Dünyaca ünlü Balıkesirli seramik sanatçısı Profesör Doktor Zehra Çobanlı'nın Mavi Beyaz adını taşıyan seramik sergisinin açılışı Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sanat Galerisi'nde Rektör Mahir Alkan'ın katılımıyla yapıldı. Balıkesir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zehra Çobanlı'nın Mavi Beyaz adlı seramik sergisini Güzel Sanatlar Fakültesi Sanat Galerisi'nde sergiliyor. Profesör Doktor Çobanlı sergi açılışı öncesinde fakültenin sanat tarihi salonunda seramik sanatıyla Uluslararası Seramik Eğitimi ve Değişimi Birliği hakkında konferans verdi. Seramik sanatçısı Zehra Çobanlı'nın Osmanlı Padişah tuğralarını da yorumladığı eserlerinden oluşan Mavi Beyaz başlıklı sergi, Güzel Sanatlar Fakültesi Sanat Galerisi'nde izleyiciyle buluştu. Açılış töreninde Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan ve sergide eserleri yer alan Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zehra Çobanlı birer konuşma yaptılar.
Biz hem şahsım adına ben hem de üniversitem adına hocama üniversitemize yaptığı bu sanat katkısı nedeniyle çok teşekkür ediyorum.
Ben Balıkesirliyim. İlk defa Balıkesir'de eserlerimi sergilemekten büyük bir keyif alıyorum ve onur da duyuyorum. Çünkü yurt dışında sizi tanıyanların olması, ülke içinde seramik alanında isminizin olması sizi etkiliyor ama memleketinizin sizi misafir etmesinin başka bir anlamı var. O nedenle bugün Japonya'da açtığım sergiden daha çok heyecanlıyım. Buraya tek bir konsepti olan çalışmalarımı getirmedim. Öğrencilere biraz teknik, biraz da estetik boyutta katkı sağlamasını düşündüğümden farklı zamanlarda yaptığım çalışmalardan bir çeşit getirdim. Çalışmalarım genellikle hep Anadolu temalı. Çok uzun yıllar önce Anadolu'daki kırklı deyimleri çalışmıştım. Onları sergiledim. Daha sonra Osmanlı padişahlarının tuğralarından yola çıkıp bu tuğralardan yazıları seçip yazı karakterlerini yorumladığım bir sürü çalışmam oldu. Onun arkasından da White Light Diyet isimli bir seri gerçekleştirdim. Bu beyaz seri. Bunun nedeni de biraz kendimle dalga geçmekti. Biliyorsunuz Anadolu'da kadınlar, yani şu dönemde çok moda bir şey var. Herkes fiziksel güzelliğe çok, kadınların birçoğu fiziksel güzelliğe çok para harcıyor. Aslında güzellik içtedir ve yürektedir. Biraz bunu eleştirmek için, biraz bu noktaya dikkati çekmek için kadınların çalışma hayatlarında daha önemli yerlere gelebileceklerini işaret etmek için böyle bir seri yaptım. O seriden de birkaç örnek var.